Herkese merhabalar. Öncelikle ürünümüz Dormio'ya göstermiş olduğunuz ilgiden dolayı teşekkür ederiz. Bugüne kadar 2000'den fazla aileye ürünü ulaştırmış durumdayız ve %90'ın üzerinde bir kullanıcı memnuniyet oranımız var. Özellikle hafif ve orta seviye apne problemi olan ve basit horlama sorunu yaşayan kişilerde Dormio oldukça etkili bir ağız içi aparattır. Ürünümüzün CE belgesi ve Sağlık Bakanlığı onayı bulunur. Eczanelerden de temin edebilirsiniz, web sitemizden de satın alabilirsiniz. Buradan tekrarlayalım. Ağır seviye uyku apnesi olan ve CPAP cihazı kullanan kişiler için bu ürün bir CPAP alternatifi değildir. Bu kişiler uçak, tren, otobüs gibi yolculuklarında makinalarını kullanamadığı yerlerde tedavilerine devam etmek için bu ürünü temin edebilirler. Ancak makinalarını bırakıp bu ürüne geçmelerini kesinlikle önermiyoruz. Fakat hafif orta seviye ve horlama şikayeti olanlar Dormio'yu rahatlıkla temin edip kullanabilir. Ürün şu şekilde bir kutuda geliyor. Kullanıcı kılavuzunu okumamız gerektiğini hatırlatmak isteriz. Kutuyu açtığınızda zaten bizi kullanıcı kılavuzu karşılıyor. Kullanıcı kılavuzunu mutlaka kullanmadan önce okuyalım. Temizleme talimatları, kullanım talimatları içerisinde yer almaktadır. Onun dışında açtığınızda ilk önce koruyucu kabı, taşıma kabını görüyorsunuz. Herhangi bir yere gittiğinizde rahatlıkla çantanıza atıp taşımanız için bu kap tasarlanmıştır. Kabı şu şekilde açtıktan sonra ürün ortaya çıkıyor. Dormio tamamen sağlığınıza zarar vermeyecek olan biyo uyumlu medikal silikondan üretilmiştir. Hiçbir şekilde sizde bir yan etki gözlenmez. Biyo uyumlu olan bu materyal vücut içerisinde bile rahatlıkla kullanılabilen bir silikondur. Herhangi bir tepkimeye yol açmaz. Ürün iki parçadan oluşuyor. İlk parça ana gövde dediğimiz bu parça. İkinci parça ise valve. Kullanım sırasında valve'in takılı olduğundan lütfen emin olun. Çünkü etki mekanizmalarından bir tanesi de valve'tir. Şöyle baktığımızda çok katmanlı bir yapı görüyoruz. Burada birinci katman dudak dış katmanı dediğimiz ağzın dışında kalacak olan ve Dormio'nun dudaklara tutunmasını sağlayan kalın olan katman. İkinci katman ince dudak içinde kalan ve dişlerin önünde kalan dudak içi katmanı ve şuraya baktığımızda da dil haznesini görüyoruz. Ağza yerleştirdikten sonra ki birazdan göstereceğim nasıl yerleştirileceğini, dilimizi bu haznenin içerisine güçlü bir şekilde ittirerek oradaki havanın tahliye olmasını sağlıyoruz. Böylece dil vakumlanarak gece boyunca geriye doğru dilin çökmesini, apnelerin ve horlamanın yaşanmasını azaltan bir faktördür dil haznesi. Özellikle dil vakumunu çok güçlü tutmadık çünkü çok güçlü tutarsak bu sefer yutkunma problemi yaşayacağımız için hafif bir vakumla tutuyor. Bir diğer etki mekanizması çeneyi bir miktar açık bıraktığı için burada gördüğünüz gibi hava yolu hacmini genişletiyor ve bu da nefes almaya yardımcı olan bir etki. Üçüncü etki mekanizması ise daha önce de söylediğim gibi valve sistemi. Bu valve ile birlikte nefes alırken bu valve açılmakta, fakat nefesinizi dışarı verirken valve kapanıyor ve ağız içinde bir miktar havanın kalmasını sağlayarak bir CPAP etkisini hastanın kendi nefesini kullanarak yaratabiliyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi ince katman dişlerin önünde, dudakların ise arkasında kalıyor. Dolayısıyla dudaklar bu ara bölmeye oturuyor ve aparat dudağı hem dıştan hem de içten tutunmuş oluyor. Bir diğer dikkat etmeniz gereken şey dil haznesinin aşağıda konumlanması. Bu konumlama şu şekilde doğruyken böyle tersi kullanmanız durumunda yanlış olacaktır. Çünkü dil haznesinin üst kısmında gördüğünüz boşluktan gece boyunca nefes almanız gerçekleşebilir. Diğer yandan burun deviyasyonu olan kişiler için, özellikle ağzı açık uyuyan kişiler için çok uygun bir aparattır. Çünkü çeneyi ve dili bir arada tutuyoruz. Fakat burunda bir deviyasyon olmayan kişiler yine burundan nefes almaya rahatlıkla devam edebilir. Bize sorularınızı WhatsApp destek hattımızdan ve e-mail ile her zaman iletebilirsiniz. Yardımcı olmaktan dolayı büyük memnuniyet duyarız. Vakit ayırıp dinlediğiniz için teşekkürler. Herkese sağlıklı, verimli uykular diliyoruz. Hoşça kalın.